Bünyamin Doğan Şair'le YouTube kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Efendim, aboneliklerinizle desteklerseniz memnun olurum. Şükürler olsun, iki devlet bir millet diyorduk. Şurada bir iki gün öncesi Can Pakistan'ımız da açıklamayı yaptı. Hayır, biz üç devlet bir milletiz dedi. Dahası var mı? Var tabii ki. Bilir misiniz ki dünya yüzünde 230 milyonun üzerinde Müslüman yaşıyor. Bunların hepsi inşallah zamanla bir araya gelecek. İşte onu dile getirmeye çalıştığım İki İdik Üç Olduk isimli şiirimi tüm Türk dünyasına ve siz kardeşlerime armağan ediyorum. İki idik üç olduk, daha da çoğalacak. Hak ettiği yerini Türk devletleri bulacak. 230 milyon bir ara birliği kurulacak. Şerefli Türk dünyası bir araya gelecek. Hadisi şerif ile şereflendi ırkımız. Kılıç zoruyla değil, dinde bizim farkımız. Edirne'den ta Çin'e aynı beste türkümüz. İnsanlığa adalet, budur hayat ülkümüz. Üç buçuk soyu bozuk bize ürse ne yazar? Bu bir hayat gerçeği, zor hep oyunu bozar. Oyunu bozdurdunuz, Azeri oldu dozer. Bir kahpe, bire kahpe dölleri, sizde iman ne gezer? Can Pakistan'ım açtı bu birliğe kucağı. Karabağ yakında dikeceğiz sancağı. Ulan Rus'un artığı bilmem kimin köçeği. Bilirsin ne yapmalı kuduz olmuş köpeği. Bünyamin kahpe durmaz, sifillere saldırır. Gerçeği hazmedemez, yıkılınca çıldırır. Yiğit sen saldırsana, balam karşında durur. Dünyanın kuralıdır, kaybedenler kudurur.